Sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Topu tekmeyle değil, mükemmel bir gol. Havadan vurdu, panter kesildi. Gol geldi, gol geldi. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Ve gol! Direkleri dövüyor. Müthiş karşıladı. Kaleye baktı ve şut çıkar. Mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor. Direkten döndü. 45 saniyeyi doldur. Topu 90'a astı. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Akıl dolu bir vuruş. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Süper kurtarış. Maçın son 30 saniyesi. Güzel çıkardı. Golü engelledi. Direkt. Mükemmel bir kafa golü. Yerden bir şut. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Direkt son saniye golü olabilirdi. Kafayla şut çıkardı. Maç sona erdi. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Zeytinli ve çekirdekli ekmek yapar. Instagram'dan izleyerek herkes spor yapabilir. Ama Vodafone Web'liler aletsiz pilates, aletli pilates ve sınırsız zumba yapar. Siz de Vodafone Web tarifelerine geçin. YouTube, Instagram, WhatsApp ve Facebook'u sınırsız kullanın.
Çok dengesi. Eller çok yağ. Yeni Familia. Yeni Familia kağıt havlu şimdi 3 katlı. Sıradan kağıt havluya göre daha emici ve daha ekonomiktir. Sizi ve bütçenizi yormaz. Üstelik 250 kilokaloriye kadar yağ eder.